Merhaba herkese. Bugün en sevdiğim göz makyajını yapacağım size. Hem gündüz hem gece rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Dumanlı göz makyajı ama gözünüzü korkutmasın. Şimdi beş dakikada hızlıca yapacağız. Umarım siz de benimle beraber rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben önceden takma kirpiklerimi taktım. Ardell kullanıyorum. Çok seviyorum bunları. Bunun kirpik takımını da daha sonra size yayınlayacağım. Onun için de video çekeceğim. İlk önce göz kalemiyle başlıyoruz. İnce bir göz kalemi çektim. Bu Oriflame'in. Eğer daha yoğun olmasını isterseniz içine de çekebilirsiniz gözlerinizi. Ben tercih ediyorum. Göz kalemimiz tamam. Şimdi biraz onu dağıtacağız. Nars'ın paletini çok seviyorum ben. A God Created the Woman. Biraz derinlik vermek için buraları dağıttım. Şimdi göz kalemini biraz yumuşatacağız. Göz kalemini yumuşatmak için kahverengi tonunu tercih ediyorum. Eyeliner'ı oldukça yumuşattık. Şimdi e, altlara biraz gölge vereceğiz. Yine kahverengiyi kullanıyorum. Daha ince bir fırçayla. Özellikle gözlerinizin küçüklüğünden şikayetçiyseniz dumanlı göz, göz makyajı yaparak biraz gözleri büyütebilirsiniz. Ee, yine Nars'ın çok sevdiğim bir fırçası bu. Gölgelendirme için çok güzel. Kahverengiyi kullanarak biraz diplere yoğunluk vereceğim şimdi.
Bitimiyle başlangıcı arasında çok fazla e, renk farkı olsun istemiyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar burayı yumuşatın. Parmağınızla da böyle hafif dokunuşlarla yumuşatabilirsiniz. Şimdi rimelimi sürmeden önce biraz kaşlara yoğunluk vereceğim. Kaş için de Bobbi Brown'u kullanıyorum. Ucu da gördüğünüz gibi diğer kaş fırçalarına benzemiyor. Yuvarlak olmadığı için kaşlarınızı çok daha rahat sürebiliyorsunuz. Kaşlarımız da hazır. Şimdi sıra maskarada. Makeup Forever'ın Smoky Lash e, maskarası hoşuma gidiyor benim. Özellikle dumanlı göz makyajı için çok güzel bir tamamlayıcı bence. Makyajımız bitti. Şimdi ben dışarı çıkmaya hazırım. Umarım siz de kolaylıkla yaparsınız bunu. Görüşmek üzere. Bay bay.